Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir rank videosuyla karşınızdayım. Bugün umarım, bak umarım hani dünkü, çünkü iki video da çok hızlı yüklendi. Normalde bir tane video sabah baktığımda daha yükleniyordu. Bu direkt yüklenmişti. İki video böyle 15'er dakikalık videolar atacağım. Hani yetiştirebilirsem günlük 3 video. Ama 15 dakikalık böyle. O yüzden çok boş konuşma. Öncelikle uçak rotası bu şekilde, adaya gidemedim. Gemi çıkmadı çünkü. Yani bu uçak rotasına pek girmezdim. Gireyim dedim yani 90 puanım kalmış Fatih'e, zaman kaybı. Umarım buraya adam gelmemiştir. Arabayla gelmesi lazım. Arabada gözükmediği için hemencecik lootlayacağım buraya. Adaya gitmezsem, gidemezsem Kameşki'de fişek çıkıyor bana. Aynen öyle Aydın. Video demeyeceğim yoksa maçı izlersin. Sonra videoyu izlemezsin. Luppo up para kazanamaz. Bu arada arkadaşlar para çekmiyorum hani ben YouTube. Ha tabi veriyor da YouTube ama ben ve kanala katıl almanıza gerek yok bence ama herkesin zevkine kalmış. Bana destek olmak için alıyorsanız alın. Alacaksanız da 2,5 liralıkla destek olamıyor, haberiniz olsun. Arkadaşlar oyun bir tık kasıyor. Red Zone da verdi. Korkmaya başladım. Bu arada soldaki Azadi burada, haberiniz olsun, şu tepede. Açıktan şey yaparsa M4'te taradı çünkü biri. Aa dur lan burada. Tepede değil ki bura. Geldi arabayla. Lootlamaya geliyor. Lootlayacak o burayı. Ben burada fişek bulmuşum. Şurayı bir daha lootlayacağım yani. M4 mu? M16'ymış. Tamam. Güzel. Güzel. Nice nice nice. Sayın Azadi. Turkish Turkish. Hayal kurmanıza çok gerek yok ya bu Azadi mazadi yapanlar nicklerini. Bir de bayrağı ne? Bolivya bayrağı mı? Macaristan bayrağı mı ne yapanlar fazla hayal kuruyorsunuz. Hayal olarak kalacak yani. Öyle diyeyim sizlere. Ben gidiyorum. Korkusuz savaşçı Luppo. Vallahi korkuyorum ya. Umarım hile falan yoktur çocukta, görme.
Döndü çünkü abi. Lootladım burayı bilmem de. Döndü yani. Lootlamaya mı döndü bilmem de işte. Döndü sonuçta. Azadi lobide görmüştüm. Yani bilmiyorum artık. Umarım ölmeyiz. Bu arada şu 6'yı 8'e at. 8 zaten kullanıyorum. Ne atayım? 6'yı kullanır mıyım? 6'yı da kullanmam at ya. 4'ü de kullanmam. Nice. Kapıları açık görmüştür muhtemelen. Kapı açık kapı bıraktık mı onu da bilmiyorum ama büyük ihtimalle bıraktık. Görmüştür. Sesi de duymuştur M16 sesini. O yüzden şimdi burayı kırsam mı? Susturucu yok muydu abi? Susturucu vardı. Şu alev gizleyen takılıymış almamış. Püh. Bismillahirrahmanirrahim. Eksi yemek istemiyorum. Son 90 puanım kaldı. Şuraya girip yatacağım. Tutayım burayı. Şu smoke'u alayım ama. Al bu smoke'u. Şunu da al. Bunu da al. Tamam. Alana girip yatacağım. Şu iki evden soldaki ondan güzel loot çıkıyor. Oraya bakmam. Aa bak Azade orada fişek atmış kesin. Azade tank niye almıyorsun? Yazık kafana. Al bak kitlere bak, kitlere maşallah nazar değmesin. Şu abi 556'yı at yani. Mantıken M7 DP falan var. Al şunları. Sonra 556'yı al. Al. Azade sesini duymuş mudur? Duyamamıştır bence. Oradan gitmez gibi geliyor bana. Ne bırakayım? Yine 556 tabii ki. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Sonra buradaki kit. Sonra bu. Kaç kitimiz? 6 kitimiz. 25 sargımız. 25 sargı bir tık fazla ama olsun. Fazlalık iyidir. Azade ne yapıyorsun? Motor vardı bu arada arkada ama ileride araba var mıdır? İnşallah vardır yani, ne diyeyim. Gidiyoruz. O terk etmiş sanırım burayı. Şunun içine gireceğim, bekleyeceğim. Enerjimi dolduracağım. Gideriz illa. Koşarak da gideriz alana. Tamam. Ses kayması olmaz umarım. Şimdi şöyle bir dürbünle büyütelim bakalım. Araba değil değil mi o? Drop aynen bak. O drop. Arkada motor vardı, üşendim. Hiç gidemem oraya kadar. Buradan koşacağız, yapacak bir şey yok. Azade pusu kurduysan seni alır.
Anladım. 39 kişi var. Çok az puan veriyor. 3 leş alıyorum. 3'ü de gerçek. İkinci oluyorum. Artı 15 puan veriyor As2'de. Ama güzel puan ama az puan. Taç liginde olsa o maç zaten veriyor 24-25 puan. Hani şimdi işte hesaplamalarıma göre saat başı 15-20 puan kassam oluyorum bugün. Hesaplamalarım çok güzeldir benim. Bilen bilir. Tekli kasanlar bilir. Lootlanmış. Lootlamış. Azadi var ya. Sömürmüş her yeri Azadi. Bakayım şu. Azadi adam vurursa saniye yazarsanız ben hani boşuna korktum şu an. Şu an korktum. Drop alınmamış mı lan? Şu motoru alayım giden ben. Alak da gidelim şunu. M7 ile gezeceğim elimde ama çok saçma. LP alabilirim aynen. Şu spawn araba değil mi? Aynen. Yani şey. Oyunun yapay zekası. Buraya geldim, burada yatıyorum. Şu aşağı tarafa drop atmış bir de. Şu tümünü de kapatalım. Aha. Araba var orada. Drop vardı bir de altta. Şu McLaren'e almayayım. İkinci alan 30 kişi. Buggy gitti arkadan. Şimdi abi üçüncü alanı şuraya verdi. Benim gideceğim yer neresi? Ya şuradaki kulübe ya şuradaki kulübe. Ama hiçbirine alan vermeyecek. Nereden biliyorsun? Kesinlikle vermeyecek. Verir de son alana kadar vermez. Çünkü bakın ikisinde de haritanın tam üzerinden geçiyor. Vermez o yüzden. Ortalarda nereye gidebilirim? Hiçbir yere de gidemem. Ne yaparız? Yine alan kenarı yatarız yani. Yapacak bir şey yok. Şu arabayı alayım ben gidip McLaren. Arkadaşlar ben önce şu arabayı alayım da hızlıca. Alan dışında olduğu için hızlıca almak istedim. Yani çok şu an adam baksa yani bu mal ne yapıyor der. Şimdi bakın motordan hızlı inme taktiği. Hadi bakayım TDM'li Luppo musun be? No 1 Luppo. Şu iki benzinle basayım arabaya. Öncelikle şurada bir canımızı fullleyelim. Tepelerde umarım adam yatmıyordur. Sonra arabamızın canını fullleyelim. Yemek deposunu fullleyelim. Her yer doluydu, buraya geldim. Yapacak bir şey yok. Alanı vermeyecek ama büyük ihtimalle buraya bakalım. Nereye verecek? Yani hızlıca gidebilirsem bir kulübe alırım alanın ortasından. Çünkü çok fazla kişi yok. Alınmayan yer vardır illaki. Bakalım nereye verecek. Tepeden buggy geliyor. Nereye verdim? Mansiyona. Şurada var bir kulübe de abi.
O da alınmıştır ama çok bomba gelir oradan. Ama açık arazi olduğu için pek de bir şey olmayabilir. Ha, çünkü herkes öyle açık arazide yatamaz. Yemez yani. İlk alan falan olsa yapar da dördüncü alan sonuçta. Ama alınmıştır büyük ihtimalle. Ona alındı diye düşünüyorum ben. Zaten üçüncü alanın da ortasında gibi bir yerdeydi. Bakalım inşallah alınmamıştır. Neredesin? Oğlum ben niye nefes nefese kaldım lan? Hiçbir şey koşmuyorum yani. Alınmamış. Oy. Şu dikeyi alsam mı? Video. Tuğba. Dur video yazalım. Şu dikeyi alayım ben en iyisi. Karşıdaki de adam var. Önce bir düşmanların yerlerini tespit edelim. Şu çukura girip bomba atıyorlar. Kapıyı kırıyorlar. Aradan sıkıştırıyorlar. Sonra GG. 18 kişi kaldı. Güzel puan vermez bu maç. Şimdi abi kapıdan uzak durun. Bakın durduğum yerde durmayın mesela. Burada durun. Burada durursan hani riske atma işte. Belki tepeden adam hile kafanı görecek. Boyunu uzatı falan. Buradan hiçbir şey yapamaz yani hile olsa bile. Yapabilir de. Hani anladın. Hile olmasa bile belki görecek beni orta tepeden bak mesela. Burada kal yani riske atma hiç. Etrafına bakın buralarda. Bu sezon çok az win aldık. 8. Bu maçtan da güzel bir puan çıkarırsak hani mis. Fatih'e bir katkın olursa kardeşim. Oradan gitmiş. Toros da geliyor. Arkada durmasın işte. Tamam burada biraz korkmuştur illa ki. Hah, alandayım çok iyi. Şu çukur alanda mı? Alandadır. Muhtemelen alanda yani. Dur bakayım. Alandadır illa ki alandadır. Şöyle işaretlesem.
Marked a location.
Alanda. Ha, bu alanda 15 kişi var ve hiçbir yere giremeden alana ölüyor yani. Mantıksız. Bence. Mesela şu arabanın lastiklerini falan alabilirim. Ama hiç bir şey yapmaya gerek. Azade vuruyor AVM. Şu tarafta 4 tane araba var. Bir şu, iki bu, 3 o alan dışında mesela. Bir de şu mu? Ha, o şeymiş tamam. 3-4 tane araba var ama orada yani. Şimdi biri çıkacak, şu Uaz'da çıkabilir mesela bir tanesi. Büyük ihtimal Uaz'da çıkacak. Evin dibinde çünkü. Evin falan alsam çok iyi olur aslında oraya.
Durdurmuyorum. Aha. Samurai. Oo bir dakika, yakındaki adam vurmuş. Nereden girecek acaba alana? Orada. Adam lootlayacak önce. Ben bunu alana sokmam ama. Şu çukura falan girmesi lazım. Yani yine illaki açıkta olacak o çocuk. Aldık bir leş, güzel. Umarım kademen yüksektir kanka. Yine alandayım, çok iyi. Bak şu karşıda bir tanesi var. Ama sol taraflardan korkuyorum onu sıkmak için. Onu da aldım. İki eş temizinden. Bak oraya bir smoke attı. Emir öldü. TF Emir öldü. Abi bu maç belki win gelebilir ya zorlarsak. Bayağı bir zorlar. Ama hani öyle güzel bir puan verebileceğini düşünmüyorum. Şu vurduklarımın ikisinin de kademesi yüksek olduğunu düşünüyorum. O az da gidiyor biri. Bir tanesi de buggy ile orada. İki kişi. Buraya doğru gelecek mi? Durdu mu? Geliyor. Tepede duruyor büyük ihtimal. Buggy de orada. Şu durdu altta mesela. Buggy nerede durdu? Buggy de kayalarda duracak. Üçü de arabalı, tamam. Nasıl ya? O zor da durdu. Çok iyisin devrim. Ben de ama birazdan seni alacağım için. Aa, alan bende. Aa, Smo. Bana rushlayacak. Bomba atacak bana. Kulübenin arkasına geçmem lazım. Devrimde AK var. Bir de M4 vardır inşallah. Sniper yoktur o ya bence. Var mıdır?
Lan pingim çıktı bu arada. Geç basıyor. Devrimi alırım bence ben. Devrimi alırım ya. Şu ağaç var ya orada. Devrim hadi. Lan cansın devrim, cansın ya. Devrim bin getir bana devrim. Look point bak belki tanırsın. Lan devrim. Arabayla gelmeyeceğim ya. Bir şey var bunda. Ama kaska da sıkmadı. Tamam o girsin nereye gireceksin. Bu devrimde bir şey olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü direkt AK ile öyle sıkması bence imkansız gibi bir şey. Kayada o. Alan yine bende. Yaklaşmayacağım devrime çünkü bomba atabilir mesela, şu ağaca geçmeyeceğim. Var abi, var, bir şey var bunda. Konfig olduğunu düşünüyorum ben bunda yani. Göstermeyeceğim, uğraşlasın. Var çünkü bunda bir şey. Smoke atamam. 30 mermi var umarım. Yeter yani. Araba sıkıntı ya. Ben gösteremem abi, var bir şey bunda çünkü. Arabayı nereden görüyor lan o? Önünü mü görüyor? Önünü göremez. Var abi bunda bir şey var o ya. AKM hani öyle sıkamaz AKM ile, var bunda bir şey. Artı 14 çok güzel puan verdi. Ya güzel vermedi de hani. İkinci yani bu maça göre güzel verdi aslında yani, beğendim. Sıra 1200. Şimdi soracağız bazı kişilere, hile miydi? Neydi? Sıkıntısı var mıydı o çocuğun? Bir soralım bakalım. Feon'a soralım. Feon'u hatırlıyorum tek izleyen. Bak EAS'ta yazıyormuş. Soralım. Kanka şu an videodayım. Sence o adamda config falan var mıydı? Bence AKM öyle sıkması imkansız. İkisinde de canım bir bıraktı. Sence var mıydı bir şey yani? Bir şey olduğunu düşünüyor musun o adamda?
AKM ile yani değil mi? Bir şey vardı bence onda çünkü. Aydın, sen adamı izliyor muydun?
Abi.
Bir şey var mıydı sence o çocukta en sonkinde?
Belki abi aim config olabilir ya. Direkt çıktığın gibi aldı AKM'yi de sekmesi lazımdı biraz. Sen de DP var çünkü.
Yani bence de. Bence de. Neyse, videoya bir şey demek ister misiniz?
Abone olup like atsınlar.
Tamamdır. Aynen. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video 3 tane video atarsam bu video 12'de izliyorsunuz. Diğerini 16'da yani 4'te, diğerini de 7'de izleyeceksiniz. 3 tane atabilirsem. 4'te olmazsa büyük ihtimal 7'dekini atarım. Görüşürüz.